Geldik. Bugün beni çok mutlu ettin Taner. Yani ben 40 yıl düşünsem böyle bana sürpriz nişan <laughs> yapacağın aklımın ucuna gelmezdi. Bir de Serpil öğretmen var tabii. Onu da görünce o kadar şaşırdım ki çok büyük sürpriz oldu. Bir de ben onu daha sana geçen gün söyledim. Sen ne ara gittin kadını buldun da bizim nişana çağırdın getirdin?
Ya vallahi aslında son dakika söyledim. Ama sağ olsun kırmadı beni. Hem seni de çok seviyormuş zaten, hemen ikna oldu.
Sever tabii. Ben de onu çok seviyorum. Yani zamanında gerçekten bana ilham olan, değer verdiğim bir öğretmenim. Gerçi çok içime sinmedi böyle. Yani kadın geldiği gibi gitti. Bir doğru düzgün ağırlayamadık, edemedik. Keşke bir gece kalsaydı bir misafir etseydik. Allah bilir ben bir daha ne zaman göreceğim onu.
Daha düğünümüz var öğretmen hanım ya. Daha bizim düğünümüz olacak ya. Ona çağırırız. He? Ona gelir. Kırmaz.
Düğünümüz var değil mi daha?
Ya var tabii.
Sürpriz düğün yapmayı planlıyor musunuz Mucit Bey?
Ya istiyorsan hemen yarın bir sürpriz düğün yapayım. Vallahi yaparım hemen. Bak iste yapayım. Ama bak ben şimdi söyledim, sürprizi kaçtı ya. Olmadı yani. Olmadı.
Yine yapıyorsun.
Ne yapmışım ya ben, ne yapayım?
Yine bir şekilde yüzümü güldürmeye başarıyorsun. Yine mutlu ettin beni. En çaresiz, en sıkıntılı dönemimde beni evden çıkardın, yüzümü güldürdün. Destek oldun, yanımda oldun. Mücadele ettin benimle. Ben ilk defa kendimi yalnız hissetmedim Taner. İlk defa bir zorlukla tek başıma mücadele etmedim. Teşekkür ederim o yüzden. İyi ki varsın, iyi ki yanımdasın.
Sen de iyi ki varsın, iyi ki yanımdasın öğretmen hanım. Bak biz bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Ben seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. İyi günde de kötü günde de beraber olacağız. Hem bak ben inanıyorum. Vallahi inanıyorum yani. Bu sıkıntılı günleri de aşacağız beraber. En yakın zamanda da okuluna döneceksin, öğrencilerine kavuşacaksın. İnanıyorum buna ben.
İnşallah.
Gel buraya.